Arkadaşlar merhaba, ben Zeynep Şen. Kütahya Cahit Zarifoğlu İlkokulu üç D sınıfında okur-, okuyorum. Okulumuzun Sağlık, Temizlik ve Beslenme Kulübü Başkanıyım. Kulüp danışman öğretmenim ve aynı zamanda sınıf öğretmenim Halit Sunar ile birlikte bir çalışma yaptık. Bu sunumda sizlere aylardır dünyayı etkisi altına alan kovid on dokuz hastalığı ile ilgili bilgiler vereceğim. Daha sonra sağlığımız için dikkat etmemiz gerekenlerden bahsedeceğim. İlk olarak bu hastalığın ismiyle başlayalım. Sizce bu hastalığa neden kovid on dokuz ismi, ismi verilmiş? Biraz düşünelim. Nedenini açıklıyorum. Ko, koronanın ilk hecesi, V, virüs, D ise disease İngilizce hastalık demektir. Heceleri birleştirelim. Covid. on dokuz ise bu hastalığın iki bin on dokuz yılında ortaya çıktığını ifade ediyor. Şimdi gelin bu virüsü biraz daha yakından tanıyalım. Merhaba, hadi tanışalım. Benim adım koronavirüs ve ben yaramaz bir virüsüm. Grip ve ben kuzeniz. En sevdiğim oyun elden ele dolaşmaktır. O yüzden bana bulaşıcı derler. Seyahat etmeyi çok severim. O kadar küçüğüm ki beni mikroskopla bile göremezsin. Korkmana gerek yok. Büyüklerin seni korumak için gerekeni yapar. Sen de onlara yardımcı olmak için bazı şeylere dikkat edebilirsin. Sokakta bir yerlere elini sürdüğünde sana bulaşabilirim. Sağlıklı olmak için sana hazırlanan yemekleri yemeyi ihmal etme. Her fırsatta ellerini sabun ve suyla iki kere iyi ki doğdun şarkısını söylediğin süre kadar köpürterek yıkaman lazım. Elini yüzüne sürme, gözüne dokunma, burnunu karıştırma, elini ağzına sokma. Bütün bunlara dikkat ederek kendini benim gibi yaramaz virüslerden koruyabilirsin. Şimdi doğru bildiğimiz bazı yanlışları görelim. Arkadaşlar, son resimdeki arkadaşımız çok önemli bir şeyi unutmuş değil mi? Ne dersiniz? Evet, maske takmayı unutmuş. Dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız. Peki bu resimde sağdaki arkadaşımızın hatalı davranışı nedir? Tabii ki hapşururken ağzını kapatmaması. Unutmayalım. Hasta kişilerin öksürme ve hapşırmayla ortaya saçtığı damlacıkların ortamdaki diğer insanların ağız, burun ve gözlerine temasıyla bu hastalık bulaşabilmektedir. Ve yine ateşimizi düzenli olarak ölçerek yüksek ateşli olduğumuz durumlarda sağlık kuruluşuna başvurmalıyız. Bu resimde bu iki arkadaş neyi unutmuş? Evet, tabii ki sosyal mesafeyi. Bu virüs en hızlı elden ele hızlı bir şekilde bulaşabilmektedir. Bu yüzden sosyal mesafeye uygun olan oyunları tercih etmeliyiz. Ve son olarak Hatalı davranan arkadaşlarımız, maskeyi gözümüze ya da burnuna açık bırakarak takan arkadaşlarımızdır. Arkadaşlar, doğru el yıkama şekli nasıldır? Hep birlikte uygulamalı olarak yapalım. Ellerinizi su ile ıslatın. Tüm el yüzeyine yetecek miktarda avuç içine sabun dökün. Avuç içlerini birbirine sür- sürerek sabunu iyice köpürtün. Bir elinizin içini diğer elinizin dışına gelecek şekilde birleştirin ve parmak aralarını ovalayın. Avuç içlerinizi birleştirerek parmak aralarını ovalayın. Avuç içleriniz birbirine bakacak şekilde parmaklarınızı birbirine kenetleyin ve ovalayın. Baş parmaklarınızı diğer elinizin avucuyla kavrayarak ovun. Parmak uçlarınızı birleştirerek diğer elinizin avuç içinde ovalayın. Ellerinizi iyice durulayın. Ellerinizi tek kullanımlık bir kağıt havlu ile kurulayın. Kullandığınız kağıt havluyu musluğu kapatmak için kullanın. Kuruduktan sonra elleriniz artık temizdir. Peki ellerimizi nasıl dezenfekte edeceğiz? Antiseptik madde bulunan arkadaşlarımızla birlikte uygulayalım. Ellerin antiseptik ile dezenfekte edilmesi. İşlem süresi yirmi otuz saniye. Avucunuza ellerinizin tüm yüzeyine yetecek miktarda antiseptik maddeyi dökün. Avuç içlerinizi karşılıklı ovalayın. Bir elinizin içine diğer elinizin dışına gelecek şekilde birleştirin ve kenetleyin. Ve parmak aralarınızı ovalayın. Avuç içlerinizi birleştirerek parmak aralarını ovalayın. Avuç içleriniz birbirine bakacak şekilde parmaklarınızı ters yönde kenetleyin ve ovalayın. Baş parmaklarınızı diğer elinizin avucuyla kavrayarak ovun. Parmak uçlarınızı birleştirerek diğer elinizin avuç içinde ovalayın. Kuruduktan sonra elleriniz artık temizdir. Okul ortamında dikkat etmemiz gerekenler nelerdir? Sadece kendi yiyeceklerini yemelisin. Sadece kendi okul malzemelerini kullanmalısın. Arkadaşlar, biliyorsunuz yakın bir zamanda okullar açıldı. Ok- okuldayken bazı kurallara dikkat edersek daha sağlıklı bir dönem geçirebiliriz. Örneklere bakacak olursak sadece kendi yiyeceklerimizi ye- yemeliyiz. Bu dönemde arkadaşlarımızdan gelen yiyecek, yiyecek ikramlarını kabul etmezsek iyi olur. Tahta kalemi, yapıştırıcı gibi ortak kullandığımız bütün malzemeleri temin edip kişisel bir malzeme olarak kullanalım.
Ellerimizi okulda kapı kolları, merdiven korkulukları, akıllı tahta yüzeyi gibi herkesin temas etme ihtimali yüksek olan yerlere dokunmamaya özen göstermeliyiz. Bu gibi yüzeylere temas etmek zorunda kaldığımızda ellerimizi su ve sabunla yıkamalıyız. Bunlara ulaşamıyorsak yanımızda bulundurduğumuz kolonya, ıslak mendil gibi dezenfektanlar ile güzelce temizlemeliyiz. Ev dışında mutlaka maskemizi takmalıyız. Sosyal mesafemizi korumalıyız. Ellerimizi yüzümüzden uzak tutmalıyız. Maskemizi burnumuzu ve ağzımızı kapatarak takmalıyız. Okulda kendimizi iyi hissetmediğimizde öğretmenimize haber vermeliyiz. Okula gitmeden önce evde kendimizi hasta hissediyorsak ya da ateşimiz yüksek çıktıysa o gün okula gitmemeliyiz. Okulumuzda kovid on dokuz tedbirlerini uyguluyoruz. Son olarak maskemizi doğru kullanıyor muyuz? Maskenin doğru kullanımı nasıl olmalı? Doğru maske kullanımı. Maskemizi takarken ellerinizi su ve sabun ile yirmi saniye boyunca iyice temizleyin. Maskeyi takarken sadece lastiklerinden tutun. Üst taraftaki metal şeridi burun köprüsünün üzerinden sabitleyin. Ağız ve çeneyi tam kapatacak, hava geçişine izin vermeyecek şekilde maskeyi genişletin. Maskeyi kullandığınız sürece dış yüzeyine kesinlikle dokunmayın. Maskemizi çıkarırken maskeyi lastiklerinden veya iplerinden tutarak çıkarın ve çöpe atın. Maske, mesafe ve hijyeni hiçbir zaman ihmal etmeyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.